Merhabalar. Merkür Bebe Caddebostan mağazasından Gökhan ben. Bugün size Easywalker Miley2 bebek arabasını tanıtacağım. Bebek arabamız 6. aydan itibaren başlayıp ortalama 22 kiloya kadar taşıma kapasitesine sahiptir. Özellikleri arasında ayak kısmını istediğiniz şekilde ayarlanabilme özelliğine sahiptir. Öndeki tekerleklerini yukarı doğru mandallarını kaldırdığınız zaman 360 derece dönebilme özelliğine sahiptir. Arka kısmında tek tuşla fren sistemine geçen bir freni vardır. Aracımızın süspansiyon özellikleri hem ön tekerleklerinde hem de arka tekerleklerinde olmak üzere 4 tane farklı süspansiyon özelliğine sahiptir. İç kısmında ortalama 5 kilo taşıyabilen bir sepet mevcuttur. Aynı zamanda seyahat amaçlı olduğu için kabin boyunu kullanabileceğimiz için şu şekilde bir çantasını koyma yeriniz vardır. Bebeğimizin iç ölçüleri en kısmı 32 santimdir. Boy kısmı 80 santimdir. Bu da aynı zamanda ortalama yüksek yaşlara kadar, 4 yaşına kadar, 5 yaşına kadar kullanım kapasitesi sağlamaktadır. Aynı zamanda tentemizi yaz aylarında biraz daha aşağı indirerek güneş özelliklerini kırabilen ekstra 50 faktörlü kumaş sistemine sahiptir. Kumaşlarımız %100 polyester olup uzun ömürlü, dayanıklı bir kumaşa sahiptir. Kenar kısmında mandalımız vardır. Mandalımızı açarak her kısmını iki tarafta da açabilirsiniz. Ve mandal kısmı metaldir. Bu da uzun ömür sağlamaktadır. Bebek arabamızı sınırsız tabir ettiğimiz yatış sistemi vardır. Yani kademe kademe istediğiniz şekilde bebeğinizi hangi pozisyonda kullanmak istiyorsanız o pozisyonda kullanabiliyorsunuz. Arkasında bir mandalı vardır. Bu mandalını açtığınız takdirde, yana doğru kaldırdığınız takdirde çok rahat bir şekilde aşağı doğru inebilmektedir. Şurasında yaz aylarında bebeğinizin rahatla görebilmeniz için bir penceresi mevcuttur. Şu kısmında magnetli sistemdir. Bu da yaz aylarında bebekler biraz daha fazla terlediği için baş bölgesine hava aldığı için daha az terleme olanağına sahip olacaktır. Bebeğimizin arabamızı katlarken şurasında bir düğmesi vardır. Katlayacağımız zaman kabin boya özelliği olmak sağlar. Şu şekilde katlamış özelliğine sahip oluyor. Kenar kısmı kilit sistemi vardır. Açacağımız zaman kilidi yana doğru kaydırıyoruz. Yukarı doğru kaldırdığımız zaman tek bir harekette açılış imkanı sağlanıyor.
Özellikle uçak seyahatlerinde kullanabileceğiniz, içerisinden sepeti de gösterdiğim gibi şu şekilde kendi çantası çıkmaktadır. Bunu 3 şekilde taşıyabilirsiniz. Birincisi elinizde taşıyabilirsiniz. Omuzunuzda taşıyabilirsiniz. Ve aynı zamanda tekerlekleri dışarıda kaldığı için bavul gibi çekerek götürme imkanına sahipsiniz. Easy Walker'ın kendi yapmış olduğu özel bazı ürünleri vardır. Bunlar örneğin gece lambası. Kendi takma yeri vardır. Şu şekilde gece lambasını kullanabilirsiniz. Bebeklerin çok hoşuna giden bir direksiyonumuz vardır. Bunları da ortama 1 yaşından sonra şu şekilde kullanım sağlayabildiğiniz bir direksiyonumuz vardır. Aynı zamanda bebeğimizin gene gıda ihtiyaçlarını karşılayabileceğiniz biberonunu, ufak tefek yiyeceklerini koyabileceğiniz bir tablası mevcuttur. Ve dilerseniz ekstradan gene aynı şekilde bebeğinize herhangi bir tablet, telefon gibi şeyleri bağlayarak telefon tutacağımız vardır. Bu gösterdiğimiz aksesuarlar ekstradır. Ürünlerimizi daha detaylı incelemek isterseniz sizleri Ankara Çukurambar mağazamıza, İstanbul Caddebostan mağazamıza ve merkürbebe.com'a bekliyoruz.